En Faziletli Cevher İyi kalpli genç bir kızı çok seviyor ve onunla evlenmek istiyordu. Fakat maddi durumu yüzünden kıza açılamıyordu. Mezun olduktan sonra çalışmak için başka bir ülkeye gitti. Oradayken ailesinden kızın başka biriyle nişanlandığını öğrendi ve kızın mutlu olması için dua etti. Bir yıl sonra kızın nişanı attığını öğrendi döndüğünde ise kıza evlenme teklif etti ve kızla nişanlandılar. Kızla sohbet ederken kızın ipekten elbiseler giymesini istediğini öğrenince şaşırdı. Boynuna gümüşten zincir takan bir adam olmasını istiyordu. Saçını taraması bile özel olmalıydı kıza göre. Genç adam bu duyduklarına çok üzüldü ve kıza insanın içinin değerli bir mücevher olduğunu, dış görünüşünün önemli olmadığını anlatmaya çalıştı. Her insanın kendine has özellikleri olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle anlattı. Huzeyfe radiyallahu an şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize altın ve gümüş kaplardan bir şey içmemizi, onların içinde bir şey yememizi, harirle dibaç denen ipek kumaşlar giymemizi ve onların üzerine oturmamızı yasakladı. Sonra adam kızın eski nişanlısının da kızın istediği gibi olduğunu öğrenince çok üzüldü. Eski nişanlısı ipekten kıyafetler giyiyordu kızın aklının eski nişanlısında kaldığını ve kendisini onun kopyası yapmak istediğini düşündü adam. Kıza haksızlık etmemek için kızın kendisinden önceki nişanlısıyla buluştu. Kızın ondan da ilk tanışmalarında bu isteklerde bulunduğunu öğrendi. Çünkü kız böyle giyinen meşhur bir yıldızın hayranıydı. Genç adam sakince konuşmak için nişanlısıyla buluştu. Sonra kıza eğer bir insan giyimi, hareketleri ve her şeyiyle başka birine benzemeye çalışırsa o kişilerden biri fazladır. Ona ihtiyaç kalmaz. Allah'ın bize vermiş olduğu en büyük nimetlerden biri birbirimizi tamamlamak için farklı yaratılışlarda olmamızdır dedi. Kız gencin konuştuklarına ikna oldu ve ondan özür diledi. Küçücük şeylere takılmayı bırakarak dinine ve dininin emirlerine önem göstermeye başladı. Ya أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج مله ابيكم ابراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير